Abi merhabalar, öncelikle kendini tanıtabilir misin?
Merhaba, sağ olun, hoş geldin. Ben Ağrı merkezden geliyorum. İsmim Reis.
Hı hı.
Ben 2006'da buraya geldim. Ben köyleri geziyordum, satıcılık yapıyordum. Elbise falan satıyordum. Buraya geldiğimde Memiş Memiş diye biri var diye sordular burada. Ben de merak ettim. Yemek yiyordum.
Hı hı.
Memiş dayı geldi, görüştük, konuştuk. Memiş'le bayağı sohbetimiz oldu. Tam Memiş dayıdan ayrılacaktık, yani gidecektik diye bana söyledi, senin bir çocuğun olacak.
Hı hı.
Çocuğun ismi Mert koyacaksın. Ben de merak ettim. Daha yeni evliyim. O zaman eşimin hamile olduğunu da bilmiyorum.
Evet abi.
Öyle kafamda bir şüphe uyandı. Acaba eşim hamile mi? Acaba bu doğru mu söyledi? Eve gidince eşime, aileme anlattım. Dedim böyle böyle biri var. Bana böyle söyledi. Eşim güldü. Dedim neye gülüyorsun? Hevala dedi, ben hamileyim, ben sana söylememişim.
Hı hı.
Ondan sonra ablam dedi ki ben bu sefer doktora götüreceğim, erkek mi kız mı diye. Eğer erkek olursa Memiş dayının dediğini yapacağız. İsmini Mert koyacağız. Doktora gitti geldi. Evet erkekmiş meğer. Ondan sonra arada yıllar geçti. Her buraya geldiğimde Memiş dayıyla görüşüyorum, konuşuyorum. Bu sene de birkaç sefer gördüm. Eşimle burada Taşlıçay'a geldik. Merak ettim. Dedim Memiş dayıyı ziyaret edeceğim. Geldim, Memiş dayıyı da görmedik. Nasip olmadı. İnşallah.
Peki abi şu an durumu nasıl?
Şu an biraz hasta ama durumu gayet iyi. Konuşuyor, kendini ifade ediyor. Tabii ki biraz yaşlılık var, yani hasta olduğunu biliyorum.
Anladım abi.
İnşallah iyi olur.
Peki abi kaç senedir sevdiğini bekliyor?
Sevdiği en az da 40-45 senedir hep bahsediyor. Böyle böyle bir sevdiğim var. Tabii ki televizyonlarda da kimi 50 diyor. Biz net olarak bilmiyoruz. Keşke kendisi burada olsa, onun ağzında hepimiz birlikte duysak. Öyle bir şey olduğunu biliyoruz ama senenin net olduğunu bilmiyoruz. Yani sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkür ederim abi.
Benim bildiklerim bu kadar. Valla seviyorum. Her geliş gidişimde de görüşüyorum onunla.
Hı hı.
İyi ki siz de gelmişsiniz. Herkesin gelmesini istiyor. Güzel de bir su var. Millet gelip içiyor, piknik alanı. İnşallah siz de görürsünüz, tanışırsınız benim.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Sağ olun.